Doktor Zeynep Özsevimli, Bursa Aile Hekimliği Dernek Başkanıyım. Son zamanlarda aile sağlığı merkezlerimizde çok ciddi sıkıntılar yaşamaktayız. Özellikle cari giderlerimizdeki yetersiz artış sebebiyle çalıştırdığımız personel, aldığımız temizlik malzemeleri, kiralarımız bizleri sıkıntıya sokmakta, aile hekimliğini yapılamaz hale getirmektedir. 14 Mart'tan beri aile hekimliği ile ilgili beklediğimiz gelişmeler vardı. Fakat 5 aydır herhangi bir aile hekimliği sisteminde değişiklik ve bizlere destek çalışmaları yapılmadı. Sayın Bakanımız 15 Ağustos'u işaret ediyor. İnşallah 15 Ağustos'ta ekstra bize destek yapılacağını ümit ediyoruz. Bizler sahada kamu hizmeti üretmemize rağmen ticarethane olarak değerlendiriliyoruz. Fakat bizler para kazanan yerler değiliz. Bizler bakanlığın bizlere verdiği ödeneklerle bu işletmeleri çalışır halde tutmaya çalışıyoruz. Bizler sağlık hizmeti üretirken aynı zamanda çalıştığımız birimlerde hastane müdürü gibi, teknik eleman gibi, gerekirse temizlikçi ve tamirci gibi tüm aile sağlığı merkezinin hizmetlerini gidermeye çalışıyoruz. Oysa ki tek işimiz hasta bakmak ve hastalarımızla ilgilenmek olmalı. Bu konuda son bir yıl içinde yaklaşık 13 kez iş bıraktık. 3 tane büyük miting yaptık, defalarca basın açıklamalarına katıldık. Fakat her nedense bakanlıkta sesimiz duyulmuyor, aile hekimleri görülmüyor ve çağrılarımız yanıtsız kalıyor. Son zamanlarda aile hekimi yapan arkadaşlarımız da bu yaşadığımız sıkıntılar nedeniyle istifa etmekte. Onlar da kadrolarının bulunduğu yerlere geri dönüş yapmaktadırlar. Bir an önce bu yaşadığımız sıkıntıların giderilmesini talep ediyoruz.
Şimdi bakanlıktan ödeneği alıyorsunuz. Sonrasında kendi hekimlerin maaşları da mı bu ödenekten?
Maaşımız ayrıdır, diğeri ayrı.
Ödenekle kurumun giderlerini
İşletme giderleri.
Kurumun
Evet.
karşılıyorsunuz.
giderlerini karşılamaya çalışıyoruz.
Fazlası ihtiyaç duyulursa ne oluyor?
Çünkü şöyle bir şey, fazlası olabilir ama bu fazla ne zaman neyin çıkacağını ve ne kadar büyüklükte çıkacağını bilmediğiniz için sıfıra sıfır hiçbir zaman denk gelmez. Çalışan jeneratörünüz bozulduğunda bir anda 50 bin liralık jeneratör almak durumunda kalabilirsiniz. Ama o sizin bir yıllık cari giderinizden bile, aldığınız giderden bile fazladır.
Nasıl karşılıyorsunuz peki bunu?
Bir şekilde karşılanıyor hep birlikte ortak, işte bir para havuzunuzun olması gerekiyor.
Yani orada her zaman elinizde bilgisayarınız anında bozulabilir ve siz onu ertesi gün hemen oraya koymak zorundasınız. Bilgisayar dediniz, bugün 15'ten aşağı programları çalıştıracak bir bilgisayarınız yok. Jeneratörünüzün bozulması demek keza çok büyük bir gider bizim için. Doğalgaz bozulursa gene aynı şekilde.
Hasta bakma sürelerinizle ilgili durum 3 dakika mı mevcut?
Şimdi bizler aile hekimleri kendi çalışma planımızı yapabiliyoruz. MHRS planımızda bunu 3 dakika değil, ben 10 veya 15 dakikada tutmaya çalışıyorum ama bu gerçekçi ve realize olmuyor. Çünkü sürekli rapor, randevu harici gelen hastalarınız da oluyor ya da rapor işlemleri yaptığınızda daha uzun süren işlemleriniz olabiliyor. Bu aradaki saatler muhakkak kayıyor ama 3 dakikada bir hastaya bakmak mümkün değil. Doğru da değil zaten.
Ceza puanı olayı nedir?
Pandemi başladığı dönemde bizim ceza yönetmeliği dediğimiz bir yönetmelik çıkartıldı. Bu yönetmelikte bir takım yönergeler karşılığında sizlere pozitif performans verilecek diye lanse edilen ceza yönetmeliğinde öncelikle maaşımızdan %10 keserek sonrasında yaptığımız işlemler karşılığında pozitif bir şeyler alabileceğimiz görüldü. Bunu normal hasta işlemleri sırasında yapabilmek çok mümkün değildi, hele ki pandemi zamanında. Çünkü buradaki hasta işlemleri yaklaşık 20-25 dakika kadar sürmekte. Sistem işlemiyor ve bu ceza yönetmeliğinin içinde örneğin sizinle televizyonda demeç vermek gibi işlemler yaptığımda 50 ceza puanı. Bunu tekrarladığımda, evet, tekrarladığımda 100 ceza puanı.
Şu an 50 ceza puanı yiyorsunuz.
150'ye ulaştığımda İl Sağlık Müdürü zaten direkt sözleşmemizi feshedebiliyor. Asıl burada önemli olan şey bizim iş güvencemizin kalmayışı. Yani sizinle konuşmak aslında yüz kızartıcı suçla eşdeğer sayılıp aynı ceza puanını alıyor.